Tupa şey yapar. Mücver. Nə də bunun adı? Mücver. Ha, mücver. Mücvəl yapar. Tamam. Çox gözəl bir qızdır bax. Ay, məşallah. Dədim Oğurunla səni tanışdıracağam. Şey, Oğur da telefonuma cavab vermədi. Oğraşçı da hardadır bilmirəm. Burada bilirsən də var Nurana. Burada babar şey, qabaq çəkib, qabaq kök ə şe qabaq çök qabaq ə, havuç bir də patates. hə patates soğan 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 kartuşka çök qabaq seçib dıqqılı 2 qaşıq 3 qaşıq da un vurubdur yumurta ah. var ha hə, bir də yumurta vurubdur un vurubdur baharatlarını vurub və salam bunu indi sən hepsini belə tökəcəksən ha hə? Yox, tək-tək belə belə belə. Ha, öylə salacaqsan, katlet kimi. <laughs> ha, küstə kimi yuvarlaq-yuvarlaq. Küstə kimi. Yuvarlaq-yuvarlaq. Ha, ha, yuvarlaq-yuvarlaq salacaq. Bu Mansurun qızıdır, bu evin torunudur. Sonra canım sədəsin. <laughs> e, Mansur da bu evin tək oğludur. Üç bacının bir qardaşıdır. O da İstanbulda yaşayır. E, Yaxıq 55 yaşında mənnə yaşıtdır. Pensiyaya çıxıb anasına, babasına baxmağa gəlib. Ama böyle çoluk çocuğu şeyde olur. İstanbul iki oğlu var bir kızı var. O onlar büyüktü maşallah. Ee, aile bak sağlar, kaşıkla sağlar. Ama güzel bir şeydi Nurhan'a. Geyradi yemekti. Benim kızlar da böyle geyradi şeyler yapar. Ha, Her şeyi öyle salatalar yapsın da yemekler yapsınlar. yapsın. Ben de severim salatada. Ha. Bak bela. Oturduğum yerde bak burasıdır. Burası. Bak böyle şöbətli bir yerdir. Bunlar da ancaq belə cam olur da. Aa, orada otururuz, orada otururuz. Aha belə, burası stol yeyi Orada da televizora baxırıq. Dışarıda eşeyi de görürük, gelene, gedene. Aha, burada mutfağımızda gedim. Anneyi de göstereyim sana, babanı da gösteririm sana. Aha. Burada annemiz yatır. Aha. Burada da oturam televizora bakıram. Burada da televizor var. Bu da annemizdir. Anne bir el salla benim çocuklarıma. El salla. <laughs> Aha. Bu da annemizdi. Bak el salladı size. Gördün mü? <laughs> Aha. Bu da babamız. Burada tuvalet hamamımızdı. İki tuvalet var. Birisi bura, birisi bura. Bu da babadır. Bu da bizim babamızdı yatıp. Baba bir el salla kızlarıma. Aha. <laughs> Aha. baba da sizi salladı. Gördünüz mü? Baba da yatıp. Evet. Aha. Ha, burada dış kapı, eşik kapımızdı. Burada benim odamdı. Burada da ben yatıram. Böyle bunlar öyle zapastı koymuş ora. Burada da ben yatıram. Burada da sumkam, mumkam böyle beze şeylerim. Burada da paltarlarımı asmışım. Bu oda bana aitti bu ota Da kimsə girib çıxmır. Azıq mənə aitti. Cidim səptəmə belə qapını örtürəm. Ayşə bə. Hə, bura da eşik qapımızdır. Aha belə. Həyət evidir də. Aha. Burda da ana ilə baba dışarı çıxanda otururlar. Belə burda da qonşulardı. Aha. Burda. Burda da yenə hələ şüşə bandımızdı. Pəncərədən görünür. Orda oturur. Belə narlara bax Nürana. Burda da narlar var. O qədər narlar var ki, cidimdə sətmələ qırıb aparacağam. Hə. narlar sallanır. Şəhritimiz o yanda toyuq-cucə